Hüsnü Ordu'nun AK Parti Kütahya Milletvekili aday adaylığını açıklaması vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı. AK Parti Tavşanlı İlçe Başkanlığı'nda aday adaylığını açıklayan Hüsnü Ordu'ya ilçede büyük destek var.
Vallahi Tavşanlı için hayırlı olsun ilk baştan önce Kütahya için hayırlı olsun. Daha önce çalışmalarını bildiğimiz için Tavşanlımıza gerçekten Kütahya'ya çok hizmetler verdi. İnşallah bundan sonraki de tekrar aday olursa, şu anda aday olursa yine Kütahya olarak faydalanacağına inancımız sonsuzdur.
Muhtarımın dediği gibi Hüsnü Ordu'dan geçmiş dönemde gerçekten çok memnunduk. İnşallah kazanır.
Hüsnü Bey'in vekilliğini yeni duydum ben bugün. Köyden yaşıyoruz malum, köyden geldim, hoparlörden duydum. Keşke daha önce haberimiz olsaydı da katılsaydık. Hüsnü Bey zamanında güzel çalışmalar imza attık. O belediye başkanı olduğu dönemde ben de muhtar olmuştum. Arıyoruz yani, gözlerimiz arıyor. İnşallah sıralamaya girer de vekil olur.
Vallahi hayırlısı olsun inşallah. Geçmişte hizmetleri oldu Tavşanlımıza, Kültür Sarayı gibi, derenin ıslahı gibi. Kendi tanıdığımız bir arkadaşımız, memleketimizin yani iftiharı gibi bir şey. Yani çalışmalarını daha önce biz Tavşan'da 20 yıldır burada yaşıyoruz, köylüyüz ama iyi bir milletvekili olduğuna inanıyoruz. Hayırlısı olsun.
İyi değerlendiriyor. İyi. Kütahya'ya hayırlı olmasını diliyoruz.
Ben bu aday olmasa çok memnun kaldım. Hüsnü Ordu gelecek, dertlerimiz bitecek.